Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video çekeceğiz. Yanımda Necdet Tezer abimiz, namı diğer Böcek Necdet derler, eski otobüsçü. Bize şimdi eski otobüs vurulma anında, neredeydi o?
Harem'de.
Harem'de soyguncular tarafından vurulma anını anlatacak. Buyur Necdet abi, seni dinliyoruz. Biraz daha yaklaş.
Asya Tur'da çalışıyorum. Harem'den kalktım, Karamürsel'e gidiyorum. Arabam dolu, 46 kişi. Ondan sonra tam çıktım 300-400 metreyle Kadıköy Köprüsü'ne gelirken arabada 3 kişi, üçü de silahlı. Biri ortada, biri arkada, biri önde geldi, benim kafama silahı dayadı. Çek lan sağa dedi. Ben de bilmiyorum tabii, kuru sıkı zannettim onu. Sok ulan onu beline dedim. Amına kodumunun çocuğu. O bana ne diyorsun lan orospu çocuğu dedi. Bam diye beni böyle götümden vurmaz mı?
Ay orospu çocuğuna bak.
Ondan sonra Kadir, ben ama hala devam ediyorum. Öteki geldi, silahı gene kafama dayadı. Ben bu sefer öleceğimi zannettim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kelime-i şehadet getirdim. Neyse orada durdum. Hemen arkamda altın kuryesi vardı. Onun elinden altın poşetini almaya çalışıyor. Adam vermiyor. 5 kilo altın var. Adam vermiyor derken 5-6 kurşun da ona bam bam bam. Adamı yığdı vites kolunun oraya böyle.
Öldü mü adam?
Adam ölmedi. Belden aşağı taradı. Ben durdum, kapıyı açtım. Onlar aldı altını. Kadıköy Köprüsü hop karşıya. Bizi hemen orada Türkiye Hastanesi vardı Kadıköy'de. Oraya getirdiler. Götümden vuruldum ya kalçadan.
Götten vurulmak da çok sıkıntı ama.
Abi kalçadan, tam oradan değil, kıyıdan. <laughs> Ondan sonra polis orada, tabii ben adamla yüz yüze geldim. Polis bana diyor ki sen diyor o adı vuranları tanıyor musun diyor. Ben dedim ki tanımıyorum. Ya nasıl tanımazsın, yüz yüze geldim. Tanıyayım da dedim yarım kalan işini mi bitirsin amına kodumun gavatları. Ben tanımıyorum.
Aynen.
Polis bu sefer aldı beni doğru Gayrettepe'ye. Sen de dedi onlarla birliktesin. Aga nasıl birlikte olurum? Vuruldum. O kadar paraya ben de götümden bir kurşun yerim demez mi bana polis?
Ay aman koyayım.
Vay amına soktuğumun işi de.
<laughs>
Öyle kapandı gitti olay. İşte en kötü şey bu.
Başka böyle komik bir anın var mı otobüsçüler hakkında? Otobüsü şeyinde?
Ya yok, Avrupa'ya falan çalışıyorduk. Tabii oralarda bayağı muhabbetlerimiz oluyordu. İyi oluyordu. Biraz
Ya şimdi Necdet abi ilk videosunu çektiği için heyecan yaptı biraz. Diğerleri aklına gelmedi. İlerleyen tarihlerde Necdet abiyle yine sohbetimiz olacak. Herkese hayırlı günler.
Kadir ve Necdet.
Görüşmek üzere.
Bundan sonra bizi izleyin.
Aynen.
Eyvallah.